Aç kapıyı polis!
Üç ayrı organize suç örgütüne yönelik altı ilde ve Norveç'in başkenti Oslo'da düzenlenen operasyonlarda yirmi şüpheli yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada elebaşılığını İ A Ç, Y K ve A P'nin yaptığı üç ayrı organize suç örgütüne yönelik İstanbul merkezli Niğde, Mersin, Adana, Konya ve Muğla ile Norveç'in başkenti Oslo'da ortak operasyonlar düzenlediklerini belirtti. Operasyon kapsamında örgüt elebaşlarının Bodrum'un Yalıkavak mahallesinde bulunan bir malikanede ve Bodrum merkezdeki beş yıldızlı bir otelde yakalandığı öğrenildi. Yakalanan zanlılar geniş güvenlik önlemleri altında emniyete götürüldü. İsveç adli makamlarınca kırmızı bültenle aranan İ A Ç ve Norveç adli makamlarınca kırmızı bültenle aranan Y K'nın da arasında olduğu yirmi zanlının yakalandığını duyuran Yerlikaya şunları kaydetti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığımız, MASAK Başkanlığımız, İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzle, İsveç ve Norveç Emniyet Birimlerinin destekleriyle suç işlemek amacıyla örgüt kurma, uyuşturucu madde ithal etme ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarına yönelik yapılan çalışmalar sonucu ortak operasyonlar düzenledik. üç ayrı organize suç örgütüne ait bir ton beş yüz kırk kilogram uyuşturucu madde yurt dışında ortak çalışmayla yakalandı. MASAK raporlarına istinaden şüphelilere ait elli üç taşınmaz, yirmi yedi araç, on beş şirket ve şirket ortaklığı tespit edilerek yaklaşık bir buçuk milyar lira değerindeki mal varlığına el konuldu. Yerlikaya, milletin huzur ve güvenliği için organize suç örgütleri ve zehir tacirleriyle mücadeleye kararlılıkla devam edeceklerini belirtti.